Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. S S K ve Bağkur emeklileri için altı aylık enflasyon beklentisi yüzde on yüzde on üç aralığında hesaplanırken memurlar ve memur emeklileri için yüzde on bir toplu sözleşme zammı ile birlikte enflasyon farkı dahil toplamda yüzde on yedi yüzde on dokuz civarında artış öngörülüyor. Bu oranlara refah payı da eklendiğinde maaş artışlarının yüzde yirminin üzerine çıkması bekleniyor. Yeni maaşlar iki bin yirmi altının iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayı için geçerli olacak ve Temmuz ayında yeniden güncellenecek değerli izleyicilerimiz. Taban maaşta enflasyon etkisi on sekiz bin beş yüz on dokuz bin T L arası bekleniyor taban maaşın değerli izleyicilerimiz. Ocak ayında açıklanacak altı aylık enflasyon oranı taban maaşın yeniden belirlenmesinde belirleyici olacak. Bu yılın ikinci yarısındaki enflasyonun dikkat yüzde on virgül on altı, tekrar ediyorum yüzde on virgül on altı olarak gerçekleşmesi durumda en düşük emekli maaşı dikkat on sekiz bin beş yüz doksan üç lira olacak. Eğer enflasyon oranı yüzde on üç virgül sıfır sekiz seviyesinde gerçekleşirse taban maaş on dokuz bin seksen dokuz T L'ye yükselecek. Bu artışların yürürlüğe girebilmesi için meclisten yeni bir yasal düzenleme geçmesi gerekiyor. Genellikle bu düzenleme maaş ödemelerine yetişecek şekilde çıkarılıyor değerli izleyicilerimiz. Dul ve yetim maaşları da benzer oranlarda artacak. Taban maaşındaki artış dul ve yetim aylıklarına da yansıtılacak. En düşük maaş on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye çıkarsa yüzde yetmiş beş oranında aylık alan dul ve yetim maaşları on üç bin dokuz yüz kırk beş T L, yüzde elli oranında aylık alanlara dokuz bin iki yüz doksan altı T L, yüzde yirmi beş oranında yetim aylığı alanlara ise dört bin altı yüz kırk sekiz lira ödeme yapılacak bu durumda değerli izleyicilerimiz. Eğer taban maaş on dokuz bin seksen dokuz T L olursa yüzde yetmiş beş oranında aylık alan dul ve yetimler on dört bin üç yüz on altı, yüzde elli oranında alanlar dokuz bin beş yüz kırk dört, yüzde yirmi beş oranında alanlar ise dört bin yedi yüz yetmiş iki lira olacak en düşük taban aylığı alan vatandaşlarımız. Değerli izleyicilerimiz, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da haberdar olmuş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.